Azize hemşire, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Başım döndü bir an.
Gelin, gelin şöyle. Ben size bir ilaç getireyim isterseniz.
Yok yok, ilaca gerek yok. Şimdi dinleneceğim, geçer.
Azize?
Tevfik, olanları duydun mu?
Duydum. Duymaz olur muyum? O yüzden geldim zaten.
Yapamazlar değil mi? Bizi evlerimizden atamazlar değil mi?
Kumandanla konuştum. Kararı kati.
Allah ıslah etsin bunları.
Siz nasılsınız? İliştiler mi size?
Hayır. Ama yarın sabah iyileşecekler.
İlişemezler. Kalmanız için başka bir yer temin edeceğim, merak etme.
Tevfik, mesele sadece biz değiliz. Bütün mahalleyi sokağa attılar. Yaşlısı, çoluğu, çocuğu. Buna müsaade edemeyiz, etmeyeceğiz.
Albay Cevdet ne diyor?
Albay Cevdet bizzat başında bu hususun.
Bu kadar fazla. Senin kocan olduğunu da mı unutuyor?
Unuttu. Sadece unutmakla da kalmadı. Cevdet boşadı beni.
Nasıl?
Duydun işte, ötesi yok, bitti izdivacımız.
Ciddi misin?
Gayri ciddi bir halim mi var Tevfik? Cevdet artık benim kocam değil. Cevdet artık benim hiçbir şeyim değil.
Azize, bak bu mevzuları daha önce de konuşmuştuk. Onun karısı olduğum sürece hükmü var demiştin. Madem hürsün, bırak yardım edeyim. Benim himayemde olduğunuz sürece ilişemezler size.
Sağ ol Tevfik. Bizim kimsenin himayesinde olmaya ihtiyacımız yok. Biz hallederiz, sağ olasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.